Aleyküm ve rahmetullah. Kardeşlerim, bazı Müslümanlar soruyorlar. Diyorlar ki sokağa çıkma diyor devlet. Biz buna uymak zorunda mıyız? Mecbur muyuz? Kardeşlerim, Rabbim buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum. Allah'a itaat edin, Resulü Aleyhisselam'a itaat edin. Bir de sizden olan ulul emre itaat edin. Yani bizimle aynı havayı teneffüs eden, aynı iklimde yaşayan, bu devleti idare edenler Allah'a isyan olmayan noktalarda emirler verdiyse, mesela Sağlık Bakanlığı'nın ilgili talimatları, devletin bu hastalıkla alakalı ilgili emirleri nelerse bu ayet-i kerimeye göre Müslümanlar o emre uymak zorundadır. Çünkü Allah Teala sizden olan ulul emre itaat edin buyuruyor. Kardeşlerim, Müslümanlar olarak evvela önlemleri alacak Sağlık Bakanlığı nelere dikkat edin diyorsa onlara dikkat edecek. Sonra Rabbimize tevekkül edeceğiz. İki kişi denize açılsa biri yüzme biliyor, diğeri bilmiyor. Biraz gittikten sonra ikimiz de Allah Teala'ya tevekkül edelim, denize atlayalım deseler biri boğulur, diğeri karaya Allah Teala murad ettiyse yüzerek gelir. Neden? Çünkü İslamiyet sebeplere tevessül etmeyi tevekkülün bir parçası kabul ediyor. Yani evvela yüzmeyi öğrenecekti, sonra Allah Teala'ya tevekkül edecekti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Sakif kabilesi geliyor. İçinde biri var cüzzamlı. Resulullah aleyhisselam buyuruyor ki inna kad baya'nake ferci. Biz senin biatını sözlü olarak aldık, musafaya gerek yok, sen beldene dönebilirsin diyor. Allah Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bütün belalardan koruduğu gibi hastalıktan da koruyabilirdi. Ama Efendimiz Aleyhisselam bize tevekkülü öğreten Peygamber Aleyhisselam sağlıkla alakalı önlemleri alacak, sonra Allah Azze ve Celle'ye tevekkül edeceksiniz. O halde kardeşlerim, Sağlık Bakanlığı, devlet evde kal diyorsa evde kalacak, sonra tevekkül edeceğiz. Allah Teala bizi muhafaza edecek.